Herkese merhaba. Bu videoda AdekoCAM'in parkur kavramı hakkında konuşacak ve yenilenen kullanıcı arayüzünü göreceğiz. Üreticiler birden fazla makineden oluşan bir üretim havuzuna sahip olduklarında farklı operasyonları farklı makinelere atamak isteyebilir ve bu makinelerin üzerinde bulunacağı birden fazla üretim hattı tanımlayabilir. Ebatlama için A makinesi, üst delikler için B ve yan delikler için C makinesi kullanılsın isteyebilir. Paralel bir üretim hattında ebatlama, kanallar ve üst delikler D makinesinde ve yan delikler E makinesinde yapılsın diyebilir. Bu durumda ekrandaki gibi 5 makineden oluşan iki üretim hattı tanımlanmış olacaktır. Bu iki üretim bandı da aynı girdi ile aynı çıktıyı üretebilecek durumdadır. AdekoCAM bu gibi üretim hatları veya AdekoCAM'deki isimleriyle parkurlar arasında kolayca seçim yaparak ilgili makineler için kod üretebilir. Parkur seçici en üstte bulunur ve kullanımda olan her bir parkuru Roma rakamı ile gösterir. Parkurları etkinleştirmek için düğmelerine tıklayıp onları yakın veya etkinliklerini kaldırmak için yine tıklayın ve söndürün. Bir parkur içinde keyfi sayıda prosedür yani makine bulunabilir. Birden fazla parkur aynı anda seçili olabilir veya tümü kapalı olabilir. Parkur seçicinin hemen altında prosedür listesini görüyoruz. Listedeki her bir üye prosedür adı ile karşılık geldiği makine adını barındırır. Baştaki Roma rakamı ise bu makinenin üzerinde olduğu parkuru gösterir ve üstüne tıklayarak değiştirilebilir. Bir veya birden fazla parkur aynı anda seçili olduğunda o parkurda bulunan tüm prosedürlerin parkur numaraları yanar. Parkur seçicideki seçim kaldırıldığında ise sönerler. Bir makineyi bir parkurdan bir başka parkura aktarmak için yapmak gereken tek şey prosedürün parkur göstergesine tıklayıp yeni bir parkur seçmektir. Yanan parkur numaraları halihazırda seçili aktif parkurları göstermektedir. Örneğin bu makineyi bulunduğu yerden alıp bir başka parkura yerleştirelim. Prosedürleri parkur numaralarına göre sıralayabilir ve aynı parkura ait makinelerin bir grup olarak görünmelerini sağlayabiliriz. Eğer bu yeni parkuru kullanmak istersem ve tabii kod üret düğmesine tıklarsam bu makine içinde kod üretilecektir. Bu yolla farklı makinelerden oluşan üretim hatları arasında kolayca seçim yapılarak üretim gerçekleştirilebilir ve farklı verimlere sahip üretim bantları arasında dengeli bir yük dağılımı sağlanabilir. Prosedürlerle Çalışma adlı eğitim videomuz prosedür ayarlarını ayrıntılarıyla anlatıyor ve burada tekrar etmeyeceğiz ama kullanıcı arayüzü ile ilgili daha önce bahsettiğim yenilikleri göstermek istiyorum. Yeni parkur kavramı aynı anda çok sayıda prosedürün aktif olmasına izin verdiği için takım yolu ekranı potansiyel olarak kalabalık olacaktır. Buna çözüm olarak her prosedür üzerinde bir göz simgesi vardır ve sadece tek bir prosedürde etkin olabilir. Ekranda sadece gözü etkin olan prosedür için hesaplanmış olan takım yolları görünür. Prosedürün üzerinde sağ tıklayıp katman operasyonlarını seçerek içeri girin. Her prosedür bir makineye karşılık gelir. Dolayısıyla makine seçiciyi buraya taşıdık. Parça plaka operasyon yüzü seçtiğimiz kısım da burada. Bunlar eski işlevlerine sahipler. Sadece ekranda daha az yer kaplıyorlar. Katman içe aktarma düğmesi her seferinde tek bir katmanı içe aktarmak için eskisi gibi kullanılabilir. Onun yanında artı ile başlayan düğme ise halihazırda henüz içe aktarılmamış olan katman sayısını gösteriyor ve ona tıklayarak tüm bu katmanları tek seferde içe aktarmak mümkün.
Yeni gelen katmanların renklerini tek seferde değiştirmek için şu renkli düğmeyi kullanabilirim. Tek bir katmanın rengini değiştirmek için katman adı üzerinde sağ tıklayıp menüden renk atamayı seçebilirim. Katmanları açıp kapamak için renk ikonlarına tıklayabilirim ya da katman ayarlarını yapmak için en sağdaki düğmeye tıklayıp içlerine girebilirim. Eskiden olduğu gibi. En alttaki takım yolu hesapla, NC kodu oluştur ve kaydet düğme üçlüsü artık soldan sağa doğru kümülatif hale geldi. Yani en sağdaki düğmeye tıkladığımda adekoCAM önce ilkine sonra ortadakine bizim için basar ve en son olarak kaydetme işlemini gerçekleştirir. Böylece rutin çalışmalarda daha az düğmeye basmış oluruz. Prosedürlere geri dönmek için prosedürler başlığına tıklamam yeterli. Prosedür isimlerinin başında gördüğünüz yeşil ve sarı olabilen noktalar bu ayarların nerede kayıtlı olduklarını gösterir. Sarı noktalı prosedürler AdekoCAM'in kökünde kayıtlıdır ve bir sonraki AdekoCAM güncellemesinde üzerlerine yazılacaktır. Diğer yandan yeşil noktalı olanlar kullanıcı ayarlarıdır ve AdekoCAM güncellemelerinden etkilenmezler. AdekoCAM kullanıcı dizini ön tanımlı olarak belgelerim dizinindedir ama kurulum aşamasında değiştirebilirsiniz. Bu sarı ve yeşil noktaları takım ve makine kütüphanelerinde, malzeme kütüphanesinde, kapak ve ürün kütüphanesinde ve son olarak etiket kütüphanesinde de göreceksiniz. Takım yolu ekranına geri dönersek, burada bir parçanın ayrıntılarını önce şu düğmeyi sol ve ardından bir parçanın üzerinde sağ tıklayarak görmek mümkündür. Bu işlev kesim planı ekranında da mevcuttur. Makine kodu üzerinde sağ tıklamayla ulaşılan menüyü kullanarak bazı işlevleri sadeleştirdik. Bu arada kod görüntüleyici ön tanımlı olarak tüm kodun sadece ilk 100 satırını gösterir. Simülasyondan önce kodun tümünü göster seçeneğini işaretlediğinizden emin olun. Aksi halde simülasyon sadece burada görünen kadar kodu hesaba katacağı için sonuçlarınız eksik kalacaktır. Bu videoda AdekoCAM'in parkur kavramı ile farklı üretim bantlarını tek bir noktadan nasıl kolayca kullanabildiğini gördük. Aynı zamanda kullanıcı arayüzündeki iyileştirmelerden bahsettik. Dikkatiniz için teşekkürler.